Selamlar. Bugün iki ayrı video çekecektim aslında. Birincisi Nas ekonomik sistemi. Bu ekonomik sistemin temelleri biliyorsunuz Kur'an'da Enfal 41'de yazar. Bunlar hiçbir şey üretmezler. Ancak ganimet olarak nasıl paylaşacağını açık açık detaylıca anlatırlar. Başlangıç olarak, yarına hazırlık olarak Enfal 41'i okumanızı tavsiye ediyorum. İkincisi Adam Smith'in 1700'lerde başlayan bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesidir. Ona göre vahşi kapitalizmin gelişmesi için ve herkese ulaşabilmesi için özgürlük alanının çok şey olması lazım, geniş olması lazım ki geniş kitlelere ulaşabilsin. Bu daha sonra 1900'lerde, 1939'larda falan birinci büyük dünya buhranını hazırlamıştır. Arkasından Keynes gene kurtarıcı olarak gelmiş. Gene diyorum burada. Gene'yi aldım. Keynes kurtarıcı olarak gelmiş. İkinci büyük ekonomisttir kurtarıcı olarak. O da demiş ki her şeyi bırakınız geçsinler, bırakınız yapsınlarla olmuyor. Devlet yeri gelince müdahaleci de olmalı. Hiç değilse çukur kazmalı demişler. Ya ne olacak çukur? İşsizlere iş vermeli, piyasaya para dağıtmalı. İşsizlere iş vermek için de bir gün çukur kazdırmalı, ertesi gün o çukuru doldurtmalı demişler. Arkasından 2000'lerde Samuelson gelmiş. Paul Samuelson. O da demiş ki ya böyle çukur kazmayla bırakınız yapsınlarla olmaz. Neoliberal ekonomiler getirilmeli. Neoklasik, yeni klasik ya da sistemin liberalleştirilmesi. Adı da bile karışık. Ancak kimin ne anladığı da burada biraz meçhul. Ona göre de devlet her şeye karışmamalı ama çoğu şeye karışmalı. Nelere? İşte milli eğitime, askeriye, savunmaya, vergi toplamaya karışmalı. Diğer hiçbir şeye karışmamalı. Köprüler, otoyollar falan ne olacak? Onu devlet yapmalı. Fakat vatandaştan parasını almalı gibi böyle karmaşık bir sistemle anlatır Samuelson bunu ama orada da herkesin kendine göre bir çıkar amacı vardır. Yani Samuelson'un da ne dediği pek anlaşılmaz. Zaten ekonomik sistemlerin hepsinde anlaşılmayan bir konu vardır. Yani hepsi %100 dört dörtlük olarak kimsenin işine yaramaz. Ekonomik sistemleri hangisini alırsanız alın aslında para babalarının işine yarar. Nas'ta olduğu gibi. Nas'ta ne diyor? Nas Enfal 41'de ganimetlerden diyor para alacaksınız, üretimi boş verin, ganimetleri getirin. Onda diyor 5'te birini Allah'a, 5'te birini peygambere, 5'te birini halifeye, 5'te birini komutanlara, geriye kalan 5'te birini de diyor fakir fukaraya dağıtın. İşte bugün Türkiye'de uygulanan Nas suresinin, Nas ekonomik sistemi bunun tıpatıp benzeridir. Yani siz kime nasıl pay edildiğini artık oradan çıkaracaksınız, anlayacaksınız. İkinci videom benim daha ilginç, bu ilginizi çekmediyse daha ilginç bir video geliyordu. Platon, Nietzsche, Aşık Veysel, Mahsuni ve İsmail Hakkı Aydın. Bunların 1, 2, 3, 4, 5. 5'ini de biliyor musunuz? Bilmiyorsanız lütfen yarına kadar bunlar hakkında en azından biraz ön bilgi toplayın. Yani Platon neden bu dünya sanaldır? Yani gölge oyunundan bahseder. Mahsuni yok. Nietzsche neden nihilizmi savunur? Her şey boştur. Mahsuni benim sadık yarım kara topraktır derken ne demek istiyor? Dost dost nicesine sarıldım, benim sadık yarım kara topraktır. Niye bu dünyadan bezmiş de kara toprak benim tek yarım diyor. Mahsuni denizde ölürüm toprağa girmem. Neden benim sadık yarım kara toprak olsun ki diye ona cevap veriyor. Halbuki ikisi de aynı mantık, aynı felsefenin insanlarıdır. Yani ikisi de Alevidir. Dünya görüşleri aynı olmasına rağmen burada çelişirler. Birisi sisteme yağ yaktığını söyler. Öbürü der ki ya zaten ben sisteme yağ yakmıyorum ama başka çare de yok. Benim sadık yarım kara topraktır derken neyi demek istiyor? Bunların felsefik bir tartışmasını yapacağız. İsmail Hakkı Aydın ölüm gerçek değil. Ölüm insanlar için ya da canlılar için bir şeydir, uydurmacadır. Gerçek olan sonsuz hayattır, ruhtur. O da ölmez. Bizim öldü zannettiğimiz vücudun mekanizmanın sona ermesidir. Öldükten sonra bile 24 saat boyunca beyin kayıt altındadır. Her şeyi görür ve kaydeder. Lafı ne anlama geliyor? Burada Platon mu haklı? İsmail Hakkı Aydın mı haklı? Mahsuni mi haklı? Nietzsche mi haklı? Yoksa Aşık Veysel Baba mı haklı? Onlar üzerine bir videoda çekeceğim. Yarın görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.